Evet, Sarayköy Spor Teknik Direktörü Ali Yalçın'la birlikteyiz. Ee, Ali Hocam, e, son oynadığımız maçla birlikte e, biraz gerilen bir ortam oldu. Fakat e, Sarayköy Spor e, istediği sonuçları alamamış olsa da oynanan futbolla göz dolduruyor. E, bununla ilgili son maçla ilgili düşüncelerinizden başlayarak bir sonraki oynayacak olduğunuz bu haftaki Kıralan maçı ile ilgili görüşlerinizi rica edebilir miyim?
Tabii, e, yani iyi söylediniz, doğru söylediniz. Biz e, burada hakikaten çok güzel futbol oynuyoruz. Her maçta sekiz on tane net pozisyon üretiyoruz. Yani rakibi yenme adına her türlü girişimde bulunuyoruz. Gol de atıyoruz yani. Her maçta bizim sezon başından beri bir yatağında gol atamadık. Diğer maçların hepsinde golümüz var. Fazla gol atan da takımız. Ama iki dilim, e, dilimle oynadığımız maç ve şu Söke maçında çok bariz hakem hatalarına karşılaştık. E, resmen son dakikada golümüz verilmedi. Golden sonra akabinde penaltımız var. Bariz gol şansı Orhan düşürüldü. Onu es geçti hakemler. Tabii o bizi bayağı gerdi. E yani bir de rakiplerimiz şampiyonluğu oynayan takımlar. E, öyle takımlara bile iki birden gelip üç ikiye çeviriyorsun maçı. E, ve de son dakikada bunu başarıyorsun. Üst üste pozisyonları üretiyorsun. Şahane sağdan soldan ataklar yapıyorsun. Golle de neticelendirip galibiyet sevinci yaşıyorsun. Bir bakıyorsunuz golünüz iptal oluyor. Tabii bir insanlarda infial hali oluyor. Yani bunu her yaşayan, her kim yaşarsa yaşasın bu olayı, e, bunun önünde durmak çok zor. Maçtan sonra biraz tabii gergin haller, durumlar oldu. E, olmasaydı ama dediğimiz gibi bu durumu kim yaşarsa yaşasın e, o e, sinirine hakim olması çok zor. E, yine de biz e, takım olarak onu çok güzel, iyi atlattığımızı düşünüyorum ben. E, futbolcularımızı en azından bir tane kırmızı kart çıktı olayların içinden. Futbolcularımızı koruduk. Futbolculardan zaten çok itiraz eden olmadı. Sonuçta e, burada hakem hatalarına verdiğimiz maalesef ki beş puanımız var. Ha, tabii ki bizim kaçırdığımız goller de var. Yani sırf hakemleri yıkmayalım. Çok bariz olduğu için hakemleri konuşuyorum ben.
Evet.
Yoksa konuşmayacağım. Tabii biz de hakemlere de bırakmayabilirdik işi. Çünkü hakikaten çok net sekiz on tane pozisyon yakalıyoruz biz burada. Her maçta. E onları atmasını becereceğiz inşallah. Bundan sonraki etapta ben atacağımızı düşünüyorum. Yani çok gol pozisyonuna girip de bu kadar gol atmayan, onları daha fazla atacağız. İşi hakemlere de bırakmayacağız.
Ee, ama hedefte bir sapma yok. Ee,
Hedef, biz hedef koyarken geçen bu sene e, tabii ki ligi görelim. Ona göre bu Deniz'den mütevazi bir takım kurduk. Çok şaşalı bir takım kurmadık. Biz Denizli'mizin eski çocuklarını topladık. E, inandığımız arkadaşlarımızı aldık. Yola çıkalım. Hedefi yolda belirleyelim dedik biz.
bu düşünceyle yola çıkıldı.
Öyle bir takım kurduk. Tabii tabii.
Evet.
İlla şampiyon olacağız, şampiyon işte yapacağız filan gibi sözler etmedik biz. Hala da etmiyoruz. Çünkü bu lige baktığınızda Tire yıllardır bu ligde. E, Söke Spor ikincilik görmüş takım. Yıllardır bu ligde. Çiğli Her sene bu ligi force ediyor gidiyor. E şimdi Bornova şu anda lider. Bornova Yeşilova yılların takımı. Yani saydığımızda sekiz tane Muğla Spor. Muğla Spor var ligde. Yani sekiz tane şampiyon adayı takım var. Ve biz de bunların şimdi içindeyiz. Bunlarla bir veya iki puan arada farkımız var bizim. Şu anda bunların içindeyiz. Ve takımımızda şu maçlarda gördük ki bunlar şampiyonluğa oynuyorsa biz de oynayabiliriz. Ben futbolcu arkadaşlarıma artık onu söylüyorum. Bakın diyorum işte yola çıktık. Yolda şimdi görüyoruz rakiplerimizi. E bu takımlar şampiyonluğa oynuyorsa eyvallah bu davada biz de varız. Söke Spor'u burada sürklas ettik yani. iki iki kaldık ama normal netice sekiz iki dokuz üç falan biter maç lehimize. E sen Söke Spor'u bu hale düşürüyorsan ki senin bütçene göre iki misli üç misli bütçeyle kurulmuş bir takım. E o zaman sen de şampiyonluğa oynarsın yani.
Evet. E, hocam yine bir Denizli derbisi diyebileceğimiz Kıralan maçı var. İki şehrimizin aynı takımı.
Evet şimdi bu lig öyle bir lig ki Bülent, yani Kıralan, Kızılcabölük, Yeşilçınar, bir de içinde lig içinde bir rekabet var burada. Şimdi lig içinde birinci kümede kalıyor. E, ikinci play-out oynuyor. Üçüncü ve dördüncü küme düşüyor ligde. Nerede olursa olsun yani. Ligin neresinde olursa olsun. Üçüncü, dördüncü. Yani içindeki bu rekabet de tabii bu maç çok iyi olacak. Kıralan öyle kolay bir maç olmayacak. Oradaki çocukları da tanıyoruz. Onlar da bizim zamanımızda elimizden geçen yavrularımız var orada da. Çok güzel kıran kırana bir maç bekliyor bizi orada. Ee, bir de altı maçtır kazanamayan bir Kıralan. Kazanmak isteyecekler tabii. Çünkü lig içindeki rekabet de Kıralan'ın masa şiddetle puana ihtiyacı var. Asılacağını gösteriyor.
Evet. O zaman e, şimdiden Sarayköy Spor'a da Kıralan e, takımımıza da başarılar diliyorum hocam. Söylemek istediğiniz son birkaç cümleniz varsa da alabilirim.
Eyvallah. Ya emek veriyoruz işte biz. E, şu hakemlerimiz e, ezan vakti de ezanlar da okunuyor şimdi. Düzgün maç yönetseler, herkese güzel adalet dağıtsalar. Vallahi ben başka bir şey istemiyorum ya. Çok yani skoru çok tesir ediyorlar.
Evet.
Yazık oluyor ya. Allah onların da yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcısı olsun. Kimse kimsenin hakkını, hukukunu yemesin ya.
Tamam. Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Eyvallah. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.